Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı dokuzuncu sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda basamak kavramı tiplemelerine geldik. Basamak kavramı bölümüne geldik. Toplamda sekiz tane ana başlığımız var. Bugün dört tane ana başlığı yapacağız. Bir sonraki videomuzda da diğer dört tane ana başlığı görmüş olacaksınız. Hemen birinci tiple sayıların çözümlenmesi bölümüyle başlıyoruz. Siz bunu ilkokuldan beri biliyorsunuz aslında. Şöyle, siz aslında bunu ilkokuldan beri biliyorsunuz. Yani bir mesela otuz iki sayısı işte birler, onlar, yüzler, binler basamağı da gidiyor. Şimdi burada ne var mesela otuz ikide? Onlar basamağındaki rakamı onla çarpıyorum rakamı. Birler basamağındaki rakamı bir ile çarpıyorum. Mantık bu. Mesela yüz yirmi beş olsaydı bir yüzler basamağında olduğu için biri yüzle çarpıyordum. iki onlar basamağında ikiyi onla ve beşi bir ile çarptığımda ben sayıyı çözümlemiş oluyorum. Buradaki sistemi harflere dönüştürecek olursanız şöyle A B dediğinizde bu onlar basamağında olduğu için ona, birler basamağında olduğu için bir B. B A derseniz on B artı A olur. A B C derseniz değerli arkadaşlar yüzler basamağında yüz A artı on B artı C olacaktır. Yani bunun sonu yok. İstediğiniz kadar gidebilirsiniz. Çözümleme mantığı bu. Tabii ki burada bazı veriler var. Mesela A B ile B A'nın toplamı dediğimizde şu ikisini toplarsanız on bir A artı on bir B gelir. Ve bu on bir parantezinde A artı B'dir. Yani rakamları yer değiştirdiğinizde iki basamaklı bir sayının rakamlar toplamının her zaman on bir katıdır. Çıkardığınızda değerli arkadaşlar bu sefer on A'dan bir A çıkarsa dokuz A, bir B'den on B çıkarsa eksi dokuz B olur. O da dokuz parantezinde A eksi B olarak ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Şimdi gelelim ilk sorumuza. A B iki basamaklı bir sayı. Yani bir de ipucu verelim. Bu soruların başında mutlaka A B iki basamaklı, A B C üç basamaklı gibi bir sözel ifade bulunur. Bu varsa çözümleme yapabilirsiniz. Yoksa no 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 no. A B iki basamaklı bir sayı olmak üzere A B artı B eşittir otuz iki olduğuna göre B'nin alacağı değerler toplamı kaçtır? Hemen A B'yi çözümle. on A artı B. Diğer B'de bir şey yapacağın yok. otuz iki. Yani on A artı iki B otuz iki. Bundan sonra çoğunlukla sen kendin değer verirsin. Mesela A'ya üç verirsen B bir olur. otuz. A'ya iki verirsen yirmi yapar. on iki kalır. altı olur. A bir olursa bak A bir olursa yirmi iki kalır. B on bir olamaz. O yüzden B'nin alacağı değerler bir ile altıdır. Yani doğru cevabın B seçeneğidir dersin. Soru iki. A B C üç basamaklı ve B A iki basamaklı sayılar olmak üzere dediğin gibi sözel ifade olacak. A B C eksi B A iki yüz beş olduğuna göre C kaçtır? Hemen çözümle bunu. yüz A artı on B artı C eksi aç parantez on B artı A iki yüz beş oldu. Şimdi eksiği dağıtalım. yüz A artı on B artı C eksi on B eksi A eşittir iki yüz beş oldu. Burada B'ler birbirini götürdüler. yüz A'dan bir A çıkınca doksan dokuz A artı C iki yüz beş geldi. Bundan sonra değer vereceksin ki A zaten öncelikli vermen gereken değer A'ya. doksan dokuzun katı çünkü daha yaklaşık olacak. Öteki rakam dokuza kadar en fazla verebileceğin. iki verirsen A'ya iki verirsen burası yüz doksan sekiz olur ki üç verirsen iki yüz yetmiş olur. bir verirsen zaten C rakam olmaktan çıkar. iki yüz beşi toplamak için yani yapmak için C'ye kaç vermen gerekir? yedi. Doğru cevap B seçeneği olacaktır diyoruz. Soru üç. üç basamaklı A, O, A sıfır C sayısı iki basamaklı A C sayısının dokuz katıdır. Buna göre A eksi C kaçtır demiş. Şimdi bunu açalım. yüz A artı C eşittir. Bunu da açalım. on A artı C'nin kaç katıymış? dokuz. yüz A artı C dokuzu dağıtırsak içeriye doksan A artı dokuz C. At doksan A'yı buraya. on A kalır. At C'yi bu tarafa sekiz C. Sadeleştir. beş A eşittir dört C. Zaten bunlar rakam. Unutma. beş ile dört nerede eşitlenir? Tabii ki yirmide eşitlenir. O zaman A'ya dört vermen, C'ye de beş vermen gerekir. Senden A eksi C'yi istemiş. dört eksi beşten eksi bir. Doğru cevap C seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Güzel sorular. Giriş soruları. İki basamaklı A B sayısının rakamlar toplamı on dörttür. Bu sayının basamakları yerleri değiştirilirse oluşan iki basamaklı sayı ilk sayıdan on sekiz fazla olmaktadır. Buna göre A B sayısının onlar basamağı kaçtır? Şimdi A B sayısında verilenleri şöyle bir yazalım. A artı B on dört. altıya sekiz olur. dokuza beş olur. yediye yedi olabilir. Rakamlar farklı demiyor çünkü. Bu sayının basamakları yerleri değiştirirse ama farklı olacak. Çünkü değiştirirsen gene aynı şey olur. Aynı olduğu zaman. İki basamak sayı ilk sayıdan on sekiz fazla. Yer değiştirdiğinde B A A B'den kaç fazlaymış? on sekiz. Hemen yap çözümlemeni. B A on B artı A. A B de on A artı B artı on sekiz olarak gelir. Şu iki veriyi karşıya gönderirsek dokuz B eksi dokuz A on sekiz gelir. dokuz parantezine aldığımızda B eksi A on sekizden sadeleştirme işlemi yaptığımızda B eksi A'nın ne geldiğini söyleriz? iki. Şimdi rakamlar toplamında A artı B de kaçmış arkadaşlar? A artı B de on dört. B eksi A da iki. Taraf tarafı topladığımızda A'lar gidince iki B on altıdan B sekiz. A da buradan altı gelmiş olur. A B sayısının onlar basamağı dediği A zaten. A'yı soruyor. O da doğru cevabın C seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak diyoruz. Evet, ilk bölümü bitirdik. İkinci bölümde devam ediyoruz. Burada iki tane yeni nesil sorumuz var arkadaşlar.
Aşağıda verilen tabloya A, B ve C harfleri yazılacaktır. Birinci satıra A, B ve C harfleri yazılmıştır. Gördüğünüz gibi. Her sütunda A, B ve C harflerinden ikişer tane vardır ve her satırdaki harfler birbirinden farklıdır. Sütunda ikişer tane varmış. Zaten iki, dört, altı mantıken ne olacak? Harfler soldan sağa doğru yan yana dizildiğinde oluşan üç basamaklı sayılar satırların yanlarına yazılmıştır. Tüm satırların yanlarına yazılan sayıların toplamı bin yedi yüz yetmiş altı olduğuna göre A, B, C toplamı kaçtır? Yani A, B, C'yi zaten bir kaç farklı şekilde yazabilirsin diyor. Nasıl yazarız? A, C, B. Nasıl yazarız? A'lar bitti. İkişer defa olacak zaten. C, B, A yazıldıysa C, A, B olsun bu da. Sonra B ile başlayacağız. B, A, C olsun. Sonra B, C, A olsun. Tamam diyorsun. Şimdi hepsinden her basamakta iki tane var. Şimdi yüzler basamağına baktığımızda, yüzler basamağına baktığımızda yüz, yüz A, yüz parantezinde iki A artı iki B artı iki C. on parantezinde iki A artı iki B artı iki C ve yine iki A artı bir parantezinde iki B artı iki C. Bunun toplamı kaç yapıyormuş? bin yedi yüz yetmiş altı. O zaman iki yüz A, yirmi de buradan gelecek. iki yüz yirmi iki A geldi. Aynı şekilde iki yüz yirmi iki B gelecek. iki yüz yirmi iki C bin yedi yüz yetmiş altı. iki yüz yirmi iki nereden geldi? Şuradan geldi bak. Şunun toplamı, şunun toplamı ve şunun toplamından. O zaman yani bu iki A nereden? Şu iki A bunlar bak. yirmi A nereden? Şunlar. iki yüz A nereden? Şunlar. Bu şekilde mantık kurduk. iki yüz yirmi iki parantezini alırsak A artı B artı C bin yedi yüz yetmiş altı olduğundan bin yedi yüz yetmiş altıyı hemen iki yüz yirmi ikiye böldüğümüzde sekiz olacaktır. Başka bir şans yok burada. sekiz kere iki on altı elde var bir. on altı on yedi elde var bir. on altı on yedi elde var bir. Yani cevap ne gelmiş olacak? A seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Soru iki. Aşağıda biri büyük, diğeri küçük olan iki farklı valiz çeşidi verilmiştir. A B ve B üç iki basamaklı sayılardır demiş. Büyük valiz, küçük valiz olarak söyleniyor. Valizlerin ön yüzleri dikdörtgen olup boyları enlerinden on beş santimetre fazladır. Boyları enlerinden on beş santim fazla. Yani A B artı on beş. Boy burası, en burası. Burası da B üç eksi on beş. Büyük valizin ön yüzünün eni küçük valizin ön yüzünün boyundan yirmi iki santim fazladır. Şimdi büyük valizin ön yüzünün eni yani A B. Küçük valizin ön yüzünün boyu B üçten yirmi iki fazlaymış. Yani B üç artı yirmi iki yazarsak büyük valizin ön yüzünün boyunu istemiş bizden. A B artı on beş istemiş değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz burada? Çözümleyeceğiz. on A artı B, on B artı üç artı yirmi iki. Bunu karşıya atarsak on A eksi dokuz B yirmi beş gelmiş olacak. Bundan sonra kendin değer vereceksin. Şimdi A'ya en az zaten üç vermek zorundasın. üç verirsen otuz olur. dokuz B olmaz. dokuz B bir kere beş, beşin katı olacak gibi gözüküyor.
Ee, dört verirsen kırk, on beş dokuzun katı değil. Aradaki farka bakıyorsun. beş verirsen yirmi beş dokuzun katı değil. altı verirsen otuz beş ama yedi verirsen yetmiş. Arada kırk beş olur. B'ye kaç gelir? beş gelir. Yani A yedi olmak zorunda. B de beş olmak zorunda. O zaman burası yetmiş beş ile on beşin toplamından doğru cevabın C seçeneği geldiğini söylemiş olursun. Ö S Y M tarzında böyle bir soru geldi. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Tabii ki yanlış hatırlıyorum. O kadar çok soru var ki kafamızda. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Dikkat edelim arkadaşlar. Geldik üçüncü bölüme. Şimdi burada iki farklı sayıyı birbiri türünden yazmak mantığını kullanacağız. üç basamaklı A B üç doğal sayısı x ile gösterildiğine göre dört basamaklı A B altı üç doğal sayısının x türünden eşiti aşağıdaki de hangisidir demiş. Şimdi A B üç neymiş? X'miş. Bunu çözümlersen yüz A on B artı üç x'miş. A B altı üç bunu nasıl yapacağız? Hemen yapalım. A B altı üç bin A artı yüz B artı altmış üç oldu mu? Şimdi yüz A bin A'ya bakarsan on katı. on B yüz B'ye bakarsan on katı ama üç on katı değil. Ben bunu bir kere onla çarpsam. Çünkü o A, bin A ve yüz B'yi bulmak için bunu onla çarpmam lazım. on x bin A artı yüz B artı ne geldi? otuz. Benim kaça ihtiyacım var arkadaşlar? altmış üçe. otuz var. otuzun altmış üç olması için otuz üç daha eklemem lazım. Her iki tarafa ne ekliyorum ben bu sefer? Artı otuz üç ekliyorum şöyle. Ve şu kısım ne olmuş oluyor artık? A, B, altı, üç sayısı oluyor. Yani doğru cevap B seçeneği olacaktır diyoruz. Mantık bu. Çözümle yorumunu yap, cevabı işaretle. Soru iki. üç basamaklı yedi A B sayısı iki basamaklı A B sayısının yirmi dokuz katına eşittir. Buna göre A ile B'nin toplamı kaçtır? Şimdi bunda güzel bir yorum yapacağız. İyi izle. Şimdi yedi yüz yüzler. Bunu açmıyorum. A B iki basamaklı yirmi dokuz tane A B sayısıymış. Değil mi? O zaman bu A B karşıya at. yedi yüz yirmi sekiz tane A B sayısı olur. Her tarafı neye böleceksin? yirmi sekize böleceksin. Böl. yedi yüz yirmi sekize bölelim. yetmişte yirmi sekiz kaç defa var? iki defa var. elli altı. on dört kaldı. yüz kırkta da beş defa var. Yani A B sayısı direkt olarak yirmi beştir. Rakamları toplamı istediği için doğru cevap D seçeneği olarak gelecektir deriz. Buna çok dikkat et. Çünkü buradaki onlar ve birler basamağı, bu da onlar ve birler basamağı. Aynı yani. Sadece yediyi çözümlemen yeterli burada. Dikkat et. Soru üç. A B iki basamaklı sayısının sağına beş yazıldığında oluşan üç basamaklı sayı, soluna üç yazıldığında oluşan üç basamaklı sayının iki katından üç eksiktir. Buna göre A ile B'nin toplamı kaçtır demiş. Şimdi A B iki basamaklı sayının sağına beş yazılıyor. Sağ bu taraf. E, soluna üç yazılıyor. Tamam.
üç oluşan üç basamak sayının iki katından üç eksikmiş. Yani bunun iki katından üç eksik buna eşitmiş. Denklem bu. Açacağız. yüz A artı on B artı beş iki çarpı üç yüz artı on A artı B eksi üç. yüz A artı on B artı beş altı yüz artı yirmi A artı iki B eksi üç. Şimdi yirmi A ile iki B'yi bu tarafa atarsak seksen A artı sekiz B buradan beş karşı eksi olarak geçer. altı yüzden üç çıktı. beş yüz doksan yedi. beş çıkardık. beş yüz doksan iki oldu. Bundan sonra kendin değer vereceksin. Aslında sekiz parantezini alabilirsin burada. on A artı B olur. beş yüz doksan iki. beş yüz doksan ikiyi sekize böldüğümüzde yedi kere sekiz elli altı, otuz iki kere sekiz yetmiş dört. Yani A B sayısı aslında bu. yetmiş dört olmuş olacak. E zaten A yedi, B dört olduğundan toplam ne gelmiş olacak? on bir cevabı doğru cevap olarak karşımıza geldi diyoruz. Bugünkü son bölümümüze geçiyoruz. Dördüncü bölümde de rakamlardaki artış veya azalışın sayıya etkisi hakkında bilgi verilmiş. üç basamaklı bir sayının birler ve yüzler basamağındaki rakamlar üç artırılıp onlar basamağındaki rakam iki azaltılıyor. Buna göre son durumda oluşan sayı başlangıçtakinden kaç fazladır demiş. Şimdi birler ve yüzler basamağındaki rakamlar üç arttırılıyor. Birler üç artarsa zaten direkt artı üç. Yüzler üç artarsa artı üç yüz olur. Onlar basamağındaki rakam iki azaltılırsa bu eksi yirmi olur. Bu kadar mantık. Başka bir şey yok. Arttırıyorsan basamak değeriyle çarpacaksın. Azaltıyorsan eksi basamak değeriyle çarpacaksın. üç yüz üç eksi yirmiden ne gelmiş olacak? iki yüz seksen üç. Doğru cevap B seçeneği olacak diyoruz. Soru iki. İki basamaklı A B sayısının birler basamaklı rakam A kadar, onlar basamaklı rakam B kadar arttırıldığında oluşan sayı yüz otuz iki olmuştur. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi A B artı e, birler basamak rakam A kadar arttırılmış. Yani bir A B kadar artmış. Yani bir A bir de B kadar arttırılırsa on B olmuş olacak. Bu yüz otuz iki olmuş oldu. Yani birler basamağındaki rakam A kadar beş arttıysa beş arttı. Onlar basamak rakam üç arttıysa otuz artmış olacak. Bunu da çözümleyelim. on A artı B artı A artı on B olmuş oldu. O da on bir A artı on bir B yüz otuz ikiden on bir parantezinde A artı B yüz otuz iki. Her tarafı kaça böleceğiz arkadaşlar? on bire böleceğiz. on bire böldüğümüzde yirmi ikide iki defa olmuş olacak. Ve A artı B ne gelmiş olacak? on iki. Doğru cevap A seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Yani basamaklara dikkat edin burada. Ve bu dersteki son sorumuz.
İki basamaklı bir doğal sayının onlar basamağı bir azaltıldığında A, onlar basamağı dört arttırıldığında B sayısı elde edilmiştir. A ile B'nin toplamı seksen olduğuna göre bu iki basamak sayının rakamları toplamı kaçtır? İki basamak doğal sayıyı x diyelim. Onlar basamağı bir azaltıldığında x eksi on A olmuş olur. Onlar basamağı dört arttırıldığında x artı kırk B olmuş olur. A ile B'nin toplamı seksenmiş. O zaman toplarsak bunları iki x artı otuz eşittir A artı B'den seksen olmuş olur. Bu otuzu karşı atarsak iki x buradan elli gelir. X buradan yirmi beş gelir. Bu iki basamaklı sayımız yirmi beş olduğundan dolayı rakamları toplamında yedi, yani doğru cevabın D seçeneği geldiğini söyleriz. Matematik Feneri arkadaşlar basamak kavramı ile ilgili ilk dört tipi bitirmiş olduk. Bir dört tip daha var. Onu ikinci videoda çekeceğim. Hep sekiz tipi aynı videoda yerleştirmek uzun olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.